Gördüğünüz bizim bahçe. Küçüklüğüm burada geçti. Benim şu 2 mi 13 hane ev vardı. Biz bizim köyden biz de amcamgil gelirdik. Diğer aileler başka bir köyden geldi. Şu dağın arkasında olan bir köyden gelirlerdi. Karaman köyü. Bizim köy Yukarı Mehmet. İsmini de vereyim. Bizim köy Yukarı Mehmet köyü. Şu tarafta Karaman köyü. O zaman tabii böyle değildi. Bizim bahçemiz, şimdi ben bakıyorum, çok üzülüyorum tabii. Hani insan derler ya, bakarsan bağ olur, bakmasan dağ olur diye. Doğruymuş yani. Şimdi o zaman biz buradan baktığımız zaman zemin gözükmezdi yani. Yani ağaçların heybetinden, o ağaçların, o güzelim ağaçların heybetinden, büyüklüğünden, genişliğinden zemin gözükmezdi yani. Da şu anda iki yerden nehir akıyor. Biri öbür taraftan nehir akıyor, bir de şu taraftan nehir akıyor. O zaman sadece öbür taraftan nehir akıyordu. Bu taraftan aşağıdan bak nehir yeri, toprağı her neyse aşındıra aşındıra bu tarafa kaymış bir kısmı ve yaklaşık 50 metre bahçeyi götürmüş yani. Yavaş yavaş aşındıra aşındıra ağaçları sökmüş götürmüş, ağaçları sökmüş götürmüş. Daha fazla, 50 metreden daha fazla bahçeyi götürmüş yani. Bilirim, bahçenin, şu komple bahçenin %60'ı yok oldu yani. O günler çok güzeldi. O günler bak, şu nehir kenarında bulunan çalılar o zaman hiç yoktu. Sadece çakıl, kaya, kum, ince kum vardı. Sadece bazı yerlerde biraz çalı vardı. Ama o çalılar hiç yoktu yani. Biz öyle vaktinde biz çocuklar çocuktuk zaten, 10 yaşlarında, 12 yaşlarında biz toplanırdık, giderdik, yüzerdik. Ondan sonra gelirdik, o ince kumun içine girerdik böyle. Çok güzel anılarımız oldu burada. Şu karşı tarafta yine bahçe var. O bahçe de bayağı büyüktü. Şu anda yok olmuş durumda. Birkaç ağaç var sadece. Oradaki dağın dibinde orada bir kulübe vardı. Kulübenin hemen bitişinde yanındaki bahçe, ağaçlar. Orada bizim bahçemizdi. Yarısı bizim, yarısı amcamgilindi. Burası da yok olmuş durumda. Şu bahçenin içinde Şurada bir dere var. Böyle Karaman köyüne doğru uzanan bir dere var. Büyük bir kanyon diyebilirim. Yaklaşık 4 ila 5 kilometre uzunluğunda bir kanyon var. Büyük bir dere var. Gelen seller sürekli çakıl, kaya, kum gelmiş bahçelere doldurmuş. Seller çok güçlü ve büyük korkunç seller gelirdi yağmur yağdığı zaman. Hep kum, çakıl, taş taşıyıp bahçelerin içini doldurdu yani. O da ayrı bir olumsuz etken. Burada herkesin evi vardı. Yani yayla evi diyelim. Şenlikti, cennet gibiydi ya. Çok güzeldi, çok hoştu. Güzel görüntüler paylaşmak için ben bu dağın tepesine çıkıyorum. Ha. Size köyler boşaltıldı. İnsanlar şehirlere göç etti. Şimdi köyler, yaylalar, bahçeler harabeye döndü yani. Bu bir felakettir benim nazarımda. Oysa boşuna dememişler atamız köylü milletin efendisidir diye. Bence de köylü milletin efendisidir. Köyde hayat güzeldir, sadedir, güzeldir, sağlıklıdır. İnsan her şeyini taze temin ederek beslenebiliyor. Sütü, yoğurdu, peyniri, çökeleği, tereyağısını hep kendisi kendi hayvanlardan temin ediyor. Buğdayını, pirinci her neyse kendisi ekip biçiyordu. Millet şehirlere göç etmiş, şehirler dolmuş. Evet, şu güzel manzarayı size güzel videolar çekip de sizinle paylaşayım.
Bir defasında <clears throat> o zaman daha çok gençtim. 12-13 yaşlarındaydım. Davar sırası bizdeydi. Davarı gütmeye getirmiştim. Şu karşı yamaç, bu gri kayalıklar var ha. Bunun biraz aşağısında, ilerisinde aşağısında. Orada ben ilkbahardı. Taşları, büyük taşları kaldı. Bir de yerden sökerdim. Yuvarlatırdım. Taşlar yuvarlaya yuvarlaya giderdi, nehirin içine düşerlerdi. Eğleniyordum yani. Sonra diğer bir taşı kaldırırken, taşı nasıl kaldırır baktım, taşın altında kocaman gri bir yılan var. <laughs> Hemen taşı geri bıraktım, geri kaçtım. <laughs> Evet. Hiç unutmuyorum. Evet. Biz buraları adım adım ayaklarımız altından geçti buralar. Şimdi çıkacağım tepe Boni Bacan düzlüğü diyoruz oraya. Boni Bacan. Ha, yok, Boni Bacan tepesi. Boni Bacan. Yani biz aslında Zazaca bir isim koymuş, şey diyorduk. Zazaca'da biz Zazayız. Diyar Boni Bacan. Diyar Boni Bacan demek Boni Bacan tepesi. Evet. O zamanlar buralar çok daha farklıydı. Her taraf yeşildi. Yani yeşillik daha fazla, yeşillik uzun sürerdi. Yeşillik uzun sürerdi. Şimdi daha ilkbahar bitmeden yeşillikler bitiyor. Yani yeşillik yok denecek kadar az da artık. Ve tam varmadan tepenin biraz aşağında ayı yuvası vardır. Şimdi biraz sonra oraya gideceğim, çekim yapacağım oraya. Kocaman bir ayı yuvası vardır. İçinden çıkıp da bana saldırmaz. Ama şimdi ayı içinde mi değil mi bilmem de yalnız akşamları bazen geliyor. Boni Bacan tepesine çıkmak üzereyim, az kaldı. Şöyle. Burası Boni Bacan tepesi. Aynı zamanda Boni Bacan düzlüğü. Ben bu düzlüğü çok seviyorum. Bu tepeyi çok seviyorum ben. Evet. Burada aynı zamanda baharın çok mantar olur buralarda. Çok mantar olurdu. Mantar toplardık. Götürürdük, yerdik. Mantarı çok güzel buranın. Etten daha lezzetliydi bana göre yani. Diyar Boni Bacan. İşte Diyar Boni Bacan'a geldim. Buraları evet. Buraları ayak basmadığımız yer kalmadı burada. Burası çok güzel. Harika bir yerdir.
Evet, size bir sürprizim daha olacak şimdi, biraz sonra göreceksiniz. Evet, geldik. İşte size sürprizim. İşte güzel manzara. Evet. Harika. Demiryolu geçiyor karşıda. Tünelleri görürsünüz. Dikkatli bakarsınız. Gerçi mesafe biraz uzun. Yani görmek biraz zor ama dikkatli bakarsanız görürsünüz. Tüneller vardır karşı. Hemen nehir boyunca demir yolu ve tüneller var. Evet arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Mümkünse videomu paylaşın, abone olun, bana destek olun. Ben size daha, daha çok ama çok daha farklı güzel görüntüler paylaşırım inşallah. Karşı tarafta bir otomobil var. Herhalde pikniğe ya da balığa gelmişlerdir. Burada bir kaya var. O zamanlar kayanın dibinde bir tane bir yuva vardı. Hayvan yuvası vardı. Hala var mı bilmiyorum. Kesin vardır. Ben bir tekrar bir bakacağım. Yuva duruyor mu bakayım. Evet, duruyor. İşte burası. Burada bir karın arasından yuva var. Ya tilki yuvasıdır, ya tavşandır, ya da kunduzdur. Bilmiyorum. Bir tren gelse de görüntülesek güzel olur değil mi? Dünden evvelsi gün rafting yaptım. Benim botum da var. Rafting yaptım, böyle Palu'ya gittim. Elazığ'ın eski ilçesi Palu. Yaklaşık 5 saat sürdü. Gördüğünüz gibi manzara süper, çok güzel. Ben buraları çok seviyorum. Ben zaten doğayı çok seven bir kişiyim. Evde de ben sürekli hep belgesel izlerim televizyonda. Şu yamaçlar ilkbaharın Nisan ayında böyle bembeyaz çiçekler görürsünüz. Bembeyaz çiçekler dediğimiz ışkın çiçekleri, ışkın. Burada çok fazla miktarda ışkın vardır. Bazıları dağ muzu mu diyorlar. Yani şimdi muzla bir alakası yok ama muza hiç benzerliği yok. Yaklaşık bile yarım metre, 1 metreleri yerde kocaman şöyle büyük, şöyle büyük yaprakları vardır. Yerde o yaprakların arasından çıkıyor ağacı. Bir de uzuyor. Mayhoş bile soyarak yiyorsun. Mayhoş bir tadı vardır. Çok hoş bir tadı vardır. Çok güzel. Ve çok şifalı bir ürün, bitki. Kansere de çok iyi geliyormuş. Kanser düşmanı diyebilirim. Şu yamaçlarda, hele o karşı yamaçta çok fazla vardı. Işkın ve kuzu kulağı. Kuzu kulağı yeşil yapraklı, yani yaprakları yeşil. Eşki bir tadı vardı. Çok hoş bir tadı var. Kenger var, tatlı kenger var. Yani doğada yok yok. Hemen her şey var. Bu düzlüğü, bu tepeyi ben çok seviyordum. Çok güzel. İlk paylaşacağım videolar olacak bunlar. Bana destek olursanız sevinirim. Meşe palamutu. Bak. Meşe palamutu da vardır. Meşe palamutu biz toplardık. Toplardık. Toprağın altına gömerdik. Kış ateşte kavurarak yerdik. Evet. İşte. Ya. <laughs> Dediğim gibi doğada yok yoktur. Doğada her şey vardır. Kamerayı bir taraf çevirelim biraz manzara. Manzaranın keyfini çıkarın, zevkini çıkarın. Buyurun. Rahmetli annem anlatırdı. Çok eskiden, o zaman tabii eskiden çok yağmurlar çok yağardı yani. Ben hatırlamıyorum. Ya bebektim ya da doğmamıştım, bilmiyorum. Rahmetli annem anlatırdı. Bir gün çok çok fazla yağmur yağmış. Çok şiddetli ve gün boyu yağmış. O gün de davar gütme sırası, davar otlatma sırası bizdeymiş. Rahmetli abim Fikri ile Sıdık, onlar davara gitmişlerdi.
Ana yüreği, annem diyor ben endişelendim, peşlerine gittim dedim. Annem diyor ben peşlerine gittim. O gün de davarları bu tarafa getirmişlerdi. Şurası Çem diyoruz. Küçük Çem, büyük Çem. Büyük Çem aşağıda, küçük Çem burası. Annem diyor onun dediğine göre buraya geliyor şu arasında nehir boyu yaya yolu var, patika var. Annem buraya geliyor, diyor ben de bir de ne göreyim diye. Bir baktım diyor hem Fikri hem Sıdık suya bile zopayı vuruyorlar suya. Vuruyorlar. Balık tutup kenara atıyorlar. Suya <laughs> vuruyorlar. Balık tutup kenara atıyorlar. Dışarı atıyorlar. Meğerse şu dere, burada büyük bir dere var. Yani ne oldu? He. Oradan sel nehri kesiyor. Murat Nehri. Murat Nehri büyüktür. Güçlü bir nehir. Ona rağmen o karşıdaki dere nehri kesiyor. Orada bir köy daha var. Orada da büyük bir dere var. Hem oradaki dere nehri kesiyor, hem buradaki dere nehri kesiyor. Çünkü bunun arkası geniş. Gördüğünüz gibi geniş. Birçok dere, onlarca dere aşağıda birleşiyor. O yüzden çok güçlü bir sel gelmiş. Nehri kesmiş orada. Sel nehri kesince ne olur? Buradaki balıklar sığ sularda kalıyorlar. Derin yere gidemiyorlar çünkü nehir kesilmiş. Annem diyor ben bağırdım, bağırdım, feryat ettim diyor. Büyük bir tehlikeydi çünkü her an sel kocaman bir nehri kaç dakika tutabilir ki? Diyor ben bağırdım, lütfen çıkın, rica ediyorum çıkın falan. Bağırdım, çağırdım diyor ben ondan sonra zor ikna ettim. Nehirden çıktılar diyor ikisi de. Nehirden çıkınca diyor o anda nehir vuruyor böyle diyor. Dediğim gibi kocaman Murat Nehri. Nehir diyor ben gitmeseydim demek ki diyor ikisini de nehir kapardı diyor. Neyse balıkları eşeklerle taşıyorlar. <laughs> Bütün köye dağıtıyorlar. Çok yağmurlar yağardı, ben hatırlıyorum. Evet, o zaman hayat zordu. Ama mutluyduk be. Vallahi mutluyduk. Sabahleyin biz erken kalkardık. Duvar nöbetine giderken rahmetli annem o saç ekmeğin üzerine kaymak bırakırdı. Kaymağın üzerinde burada dut bahçemiz var ya, dut pekmezi vardı. Kaymağın üzerinde pekmez gezdirirdi böyle. Böyle ısırarak, yiyerek duvara giderdik. Öyle bir tat daha hala ben <laughs> unutmadım yani. Evet, şimdi bu kadar. Daha sonra yine görüşmek üzere. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Lütfen bana destek olun. Daha güzel, inşallah daha güzel videoları sizinle paylaşacağım.
Umarım yuvasından değil ha. Bir de yuvadan çıkıp da bana saldırırsa ayvayı yedik. <laughs> Ya. Böyle bir tehlike de var. Ama ben o tehlikeyi göze alıyorum. Sizi ayının yuvasına götüreceğim. O yuvayı size göstereceğim. Kocaman bir yuva. Şu taraf ayrı bir manzara. Şöyle şu taraf ayrı bir manzara. Bir muhteşem bir bölge değil mi? Ülkemiz cennet gibidir, cennet gibi. Dur aşağıdan gideyim. Yuva orada. Aşağıdan gideyim. Yuvasından çıkarsa çıksın, ben ona meydan okuyorum. Şimdi kamerayı ters çevireceğim ve sizi o yuvayı size göstereceğim. İşte şurada yuva var. İşte kocaman burayı açmışlar. Kocaman, görüyor musunuz? Evet. Sanki sesler geliyor ama şurada var. Vay canına ya. Ne bu böyle ya? Evet. Şu an korkuyorum biliyor musunuz? <laughs> Şu an korkuyorum bir şey çıkar, buradan bir şey çıkar diye. Bakınız. Bu olsa olsa ancak ayı yuvası olur yani. Kocaman. Evet. Bakalım içeride bir şey var mı? Kamerayı uzatayım böyle. He? Var mı bir şey? Neyse. <laughs> En iyisi ben biraz uzaklaşayım. <laughs> Bu kadar çekim yeter. Korkmaya başladım ben daha. Bir şey çıkar diye korkmaya başladım. Yavaş yavaş uzaklaşayım ben. <laughs> Yuva orada kaldı. Ben artık yavaş yavaş kamp yerime doğru gideceğim artık yavaş yavaş. Akşam oluyor. Gideyim kendime bir çorba yapayım. Yemek yapayım, acıktım.